Herkese merhaba. Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere yetişkin erkeklerde süveter, hırka, kazak gibi birçok örgüde kullanabileceğiniz bir örnek hazırladım. Bu model yetişkin erkek, erkeklere çok yakıştığı gibi bebeklerde ve bayanlarda da rahatlıkla kullanılabilir. Şimdi modelim sekiz ilmeğin katlarından oluşuyor. sekiz, on altı, yirmi dört şeklinde. En son üç tane ilmek ilave etmeniz gerekiyor. Ben yirmi yedi ilmek hazırladım. Hemen örgüme başlıyorum. Burası örgümün ilk sırası ve ön yüzü. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Başlangıçta üç tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Bu kısmı modelin kenar olduğu için yarım olarak başlanıyor. Devamında bir ilmek düz, bir ilmek ters, bir ilmek düz ördüm. bir, iki, üç, dört, beş tane arada ilmeğimi ters örüyorum. Ve tekrar bir ilmek düz, bir ilmek ters ve bir ilmek düz olarak üç tane ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi ters ördüm. bir, iki, üç, dört, beş. Bir ilmek düz, bir ilmek ters ve tekrar bir ilmek düz şeklinde üç ilmek ördüm. Kenar kısmı aynı şekilde yarım bittiği için üç tane ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğini, pardon, üç ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğini düz. Örgümüzün arka tarafında herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Düz olan ilmeklerimizi tekrar düz örüyoruz. Ters olan ilmeklerimizi ters. İlmekler sadece ön yüzde değişiyor. Arka yüzde hiçbir değişiklik yapmıyoruz. İlmekleri aynen oldukları gibi değiştirmeden örüyoruz. Bu kısım biraz hızlıca geçiyorum. Ters gelen ilmeklerimi ters, düz gelenleri düz örerek sıramı bitirdim. Şimdi tekrar ön yüzdeyim. Burası üçüncü sıra. Bu sırada hiçbir değişiklik yapmıyorum. Kenar ilmeğinden sonra üç ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters, bir ilmek düz şeklinde ilmekleri aynen ördüm. Arada beş tane ilmeğimi ters ördüm. Model karışık gelebilir ama örerken gerçekten çok kolay. Bir düz, bir ters ve bir düz olan üç ilmeğimi aynen ördüm.
Arada beş tane ilmeğimi ters ördüm. Ve tekrar bir düz, bir ters, bir düzden oluşan üç ilmeğimi aynen ördüm. En son üç ilmeğimi ters, kenar ilmeğini düz ördüm. Arka taraftayım, dördüncü sıradayım. Hiçbir değişiklik yapmıyorum. Düz gelen ilmeklerimi düz örüyorum. Ters gelen ilmeklerimi ters. Hemen hızlıca bu sırayı geçiyorum. İlmekleri aynen örerek dördüncü sıramı tamamladım. Şimdi beşinci sıradayım. Ön yüzdeyim. Bu sırada ilmek yer değiştiriyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. üç tane olan ters ilmeğimin iki tanesini ördüm. Sonuncu ters ilmeğini düz olarak örüyorum. Devamındaki bir, iki, üç ilmeği ters örüyorum. Ve dördüncüsünü düz. Burada arada bir tane ters ilmeğimiz var. Bu ters ilmeğin başında ve sonunda düz ilmek var. Bunları dört sıra ördükten sonra şimdi iki kenara doğru açmaya başlıyoruz. bir, iki, üç tane ters ilmek ördüm arada. Bakın burada bir düz, bir ters ve bir düzden oluşan üç ilmeğim var. Bunun öncesindeki ilmeği düz örüyorum ve bu üç ilmeği ters olarak çeviriyorum. Ve sonrasındaki dördüncü ilmeği de tekrar düz olarak örüyorum. Arada üç tane ilmeğimi ters örüyorum. Bir ilmek düz. Tekrar üç ilmeğimi ters örüyorum. Bir ilmek düz. Son, en son üç ilmek ters, pardon iki ilmek ters, kenar ilmeğini düz örerek sıramı bitirdim. Şimdi arka taraftayım. Arka tarafta herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Düz ilmeklerimi düz, bakın ters gelen ilmeğimi ters şeklinde örüyorum. Bakın ters geldiği için ters örüyorum. Diğer ilmeklerim düz geldiği için düz. üç ilmek düz, bir ilmek ters şeklinde arka tarafta ilmeklerimi örüyorum. Değiştirme işlemi sadece ön yüzde yapılmakta.
Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir tane ilmeğimi ters ördüm. Bakın burada son ters ilmeğim var. Düz ilmeğimin başında. Bunu düz olarak örüyorum ters ilmeğimi. Devamındaki bir, iki, üç, dört ve beş tane ilmeğimi ters örüyorum. Bakın burada iki düz ilmeği iki kenara açmaya devam ediyorum. Ortadaki beş ilmeği ters ördüm. Altıncısını düz ördüm. İki modelimin arasında bir tane ters ilmeğim var. Bunu ördükten sonra bir ilmek düz, bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters ve bir ilmek düz şeklinde örüyorum. Arada bir tane ters ilmeğim var. Bir ilmek düz, beş ilmek ters ve bir ilmek düz şeklinde ördükten sonra sıramı bitiriyorum. Arka taraftayım. İlmeklerimi aynen oldukları gibi örüyorum. Burada bakın beş tane ilmeğim düz, altıncısı ters. Arada bir tane ilmeğim düz, bir ilmek ters, beş ilmek düz şeklinde ilmekleri aynen gelişleri gibi değiştirmeden örüyorum. Tekrar ön yüzündeyim. Bakın düz ilmeklerim iki kenara doğru açıldı. Açılma işlemi bitti. Açılma işleminin bittiği bölümde herhangi bir değişiklik yapmadan ilmekleri aynen örüyorum. Bir ilmek ters, bakın düz ilmeğim geldi, bunu düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters, tekrar düz ilmeğim geldi, düz olarak örüyorum. İki kenara doğru düz ilmeklerimizi açtıktan sonra bu sırada herhangi bir işlem yapmıyorum ve tekrar düz ilmeklerimi aynen örüyorum. Değiştirme yapmıyorum.
Bakın aynı şekilde ilmeklerimi düzümü düz, tersimi ters olarak ördüm. Bir değiştirme yapmadım. Arka taraftayım. Zaten arkada herhangi bir değiştirme yapmıyoruz. Ters ilmeği ters, düz ilmeği düz şeklinde örerek devam ediyoruz. İlmeklerimi aynen örerek arka tarafta sıramı bitirdim. Şimdi ön yüzdeyim. Ön yüzde artık kenara iki kenar açtığım düz ilmeklerimi içe doğru tekrar kapatmam gerekiyor. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek ters ördüm. Sıradaki düz ilmeğimi ters olarak örüyorum. Devamındaki ilmeğimi düz. bir, iki, üç tane ilmek ters örüyorum. Bir tane ilmek düz. Devamındaki bir, iki, üç ilmeğimi ters örüyorum. Bir ilmek düz. Bu sırada üç ilmek ters, bir ilmek düz. üç ilmek ters, bir ilmek düz şeklinde ilerliyoruz. İki kenara açtığım düz ilmekleri bakın içe doğru kapatmaya başladım. Arka tarafta herhangi bir değişiklik yapmadan ilmekleri aynen örüyorum. Modelimiz burada tamamlandı. Şimdi bundan sonrasında şu ilk başlangıçtaki yaptığım işlemleri burada tekrar etmeye başlıyorum ve ikinci modele bu şekilde başlamış oluyoruz. Bakın şimdi şu ilk sırayı burada tekrar etmeye başlıyorum. Aklınız karışmasın. Bu şekilde ikinci modeli başlamış oluyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlk sırayı tekrarlıyorum şu anda. üç tane ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmek düz, bir ilmek ters, bir ilmek düz ördüm. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi arada ters ördüm. Bir ilmek düz, bir ilmek ters ve bir ilmek düz ördüm.
bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi ters ördüm. Bir düz, bir ters ve bir düz ilmekle devam ettim. Son kalan üç ilmeğimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi düz. Bu sırada şu ilk uyguladığım sırayı tekrar etmiş oluyorum. üç buçuk numaralı şişle şöyle küçük bir parçada örneğimi çalıştım. Bakın şu ilk başlangıçtaki başlangıç modeli burada tekrar ederek örgümüzü ilerletiyoruz. Burası da örgümüzün arka tarafı. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.